Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Evet, maksudun mukaddimesinden sonra ne demiştik? Fiiller iki kısımdır. Ya aslidir ya da ziyadelidir demiştik. Yani bütün harfleri ya kök harfidir ya da ilave ek bir harf almıştır demiştik. Ve asli olan, bütün harfleri kök harfi olan, ziyade harf almayan fiiller ya sülasidir ya da rubaidir. Yani bir fiil kök harfleri itibariyle ya üç harflidir ya da dört harflidir Arapçada. Ve ne diyoruz buna? Sülasi ya da rubai diyoruz. Ee, peki nerede üç ya da dört harfli olur? Fiili mazide. Fiili mazisine bakarız. E, fiil mazisi eğer üç harfli ise e, buna sülasi deriz. Sülasi de altı baptır. Feale yef'ulu, feale yef'ilu, feale yef'alu, feile yef'alu, feule yef'ulu, feile yef'ilu bablarıdır demiştik. Ee, yine rubai de bir baptır. Bu da fealele babıdır. Asli bu şekilde ya sülasidir ya da rubaidir. E, ikinci e, rubaide yine tabii mülhaklarımız var. E, mülhak dediğimiz yani e, aslında dört harfli olmadığı halde hagale, cehera gibi e, üç harfli olduğu halde daha sonra harf ziyadesiyle dört harfli olan e, fiillerimiz var. Bunlara rubai mücerret diyemiyoruz çünkü bütün harfleri kök harfi değil, ziyade harf var kendilerinde, ilave ek bir harf var. Dolayısıyla bunlara da rubaiye mülhak yani rubaiye, rubaiye eklenmiş, e, rubaiye mülhak olmuş, ilave edilmiş bablar diyoruz. Rubaiye mülhak altı babımız var. Fev'ale, fe'vele, fey'ale, fe'yele, fe'ala ve fe'alele bablarımız. İkinci kısım sülasi ve rubaiden sonra aslileri bitirdikten sonra ikinci kısmımız ziyadeli fiillerdi. Ziyadeli fiiller de iki kısım, ya sülasi mezit ya da rubai mezit. Yani ya üç harfliyken dört veya ziyadeli harfli olmuş, yani ya dört ya beş ya altı harfli olmuş ya da rubai iken beş ya da altı harfli olmuş olan fiillerimiz var. Sülasi mezit, e, sülasi mezit üç üç çeşittir, yani on dört baptır ve üç çeşittir. Rubai, humasi ve südasidir. Bunu nasıl ifade ediyorduk? Sülasi mezidün fihi rubai, sülasi mezidün fihi humasi, sülasi mezidün fihi südasi olarak ifade ediyoruz. Evet, rubai yani sülasi iken bir harf ilavesiyle dört harfli olmuş olan fiiller üç baptır. İf'al, tef'il ve mufaale bablarıdır. E, fiilleri binadan biliyoruz. Mastarlarıyla isimlendiriyoruz. O yüzden ef'ale babı demiyoruz. Ne diyoruz? Mastarında e, nasıl if'alen diyorsak e, babımızı da bu şekilde isimlendiriyoruz. İf'al, tef'il ve mufaale babları diyoruz. E, humasi beş babtır. Yani sülasi iken iki harf ilavesiyle humasi olmuş olan, yani üç harfli iken iki harf ilavesiyle beş harfli olmuş olan Fiillerimizde beş bab: infial, iftial, ifilal, ifillal, tefeul ve tefaul bablarımız. Südasi'de altı bab: istifal, if'ial, ifivval, ifinlal, ifinla ve ifillal bablarımız. Rubai mezit yani dört harfliyken ek harf almış ve beş ya da altı harf olmuş olan fiillerimizde üç bab, ifinlal, ifillal ve tefalül bablarımız. Evet, mastardan, Arapçada mastar asıldır. Ee, diğer e, lafızlar, sigalar, kalıplar, kipler mastardan çıkarılır. Ve mastardan çıkarılmasına e, çok ihtiyaç olan, ihtiyaç duyduğumuz e, kelimeler vardır ki bunlar altı tanedir. Mazi, muzari, emir, nehi, ismi fail ve ismi mef'uldür demiştik. E, ve mastarı öncelemiştik. E, müştakun minh olduğu için bütün diğerleri hani mastardan çıkarıldığı için öncelikle mastarı anlatıyoruz. E, mastar nedir? E, bir iş, bir oluş bildiren, bir durum bildiren kelimelere, isimlere mastar diyoruz. Zamanı ve şahsa bağlı olmaksızın bir iş, bir oluş, bir durum bildiren, bildiren isimlere mastar diyoruz. Nasrun yardım etmek, ilmün bilmek, şürbün içmek, kitabın yazmak, kıraatün okumak şeklinde bunlara mastar diyoruz. Mastarlarımız da ya mimli olur ya mimsiz olur. Yani başında ya mim olur ki buna mimli mastar deriz. Ya da mim olmaz başında, buna da mimsiz mastar deriz. Nasrun nedir? Mimsiz mastardır. Mastarı gayri mimidir. E, mensarun nedir? Mimli mastardır. Başında mim vardır. Mimli e, mastar diyoruz buna. Burada şimdi nasıl oluştururuz? Peki bir fiilin mastarı nasıl gelir? Bunu açıklamaya geçmiş. E, mastar mimsiz olursa, nasrun gibi mastar, mimsiz mastarlar e, nedir? Semaidir. Yani belli bir kalıbı yoktur. Araplardan işitildiği şekil üzere öğrenilir ve başkaları ona kıyas edilemez. Ve la yukasu aleyh. Diğer e, mastarlar ona kıyas edilemez. E, dolayısıyla bir fiilin mastarının nasıl geldiğini e, geldiğine biz karar veremeyiz. Arapçada nasıl kullanıldıysa biz de o şekilde kullanırız. Lügatlara bakarak öğreniriz. Yoksa herhangi bir kaide ve kural yoktur. Hani Nasara'nınki e, nasıl geldiyse Harece'ninki de e, aynı şekilde gelir diye bir kaide, bir kural yoktur. Hepsi farklı farklıdır. Evet, e, sülasinin dışındaki mastarlar ise kıyasidir. Sülasi üç harfli olan fiillerin mastarı semaidir. İşitilerek, dinlenilerek, duyarak, Araplardan e, duyarak, lügatlara bakılarak öğrenilir. E, dolayısıyla semaidir, yani kıyasi değildir, belli bir kuralı yoktur. Sülasinin dışındakiler ise kıyasidir. Yani onlar belli bir kural e, düzeni içerisinde gelir. Ef'ale yuf'ilü if'alen deriz. Fe'ale yuf'ilü tef'ilen deriz. E, ve bütün bu e, Arapçadaki bütün if'al, tef'il, mufaile, ilahir e, babtan gelen bütün fiilleri ne yaparız? Bunun üzerine kıyaslayabiliriz. Yani ef'aleden gelen bütün fiillerin mastarı if'alen vezninde gelir. E, tef'il babından ise tef'ilen olarak gelir. E, bu şekilde e, belli bir kurala bağlıdır. Buna da kıyasi diyoruz. İşte sülasinin dışındaki Hem rubai olsun hem e, sülasi mezitler olsun nedir? Kıyasidir. Bunlar belli bir e, kurala göre gelir. Evet, yani belli bir vezin ve kalıp üzerine gelir bunlar. Evet, mimsiz mastar bu şekilde. Peki mimli olursa mastar o zaman ne olur? Muzari'nin aynen fiiline bakılır. Nerede bakılıyor idi? Sahih, ecvef, muzaaf ve mehmüzde. Sahih, ecvef, muzaaf ve mehmüz fiillerde mimli mastarı yapmak için, mimli mastarlarını elde etmek için muzari'nin aynen fiiline bakıyoruz. Eğer muzari'nin aynen fiili meftuh ya da mezmum olursa, yani üç dört, fetha olduğu bablar üç ve dört, zamme olduğu bablar bir ve beş. Bu bablarda e, mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan ne yapar? Mef'alün kalıbında gelir. Ketebe, yektübü, mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan, mektebün. Gada'a, yakta'u, maktaun, hasüne, yahsünü, mahsenün şeklinde getiririz her üçünü de. Ecve fiilden e, ne demiştik? Galeden, megalün, hafeden, mehafün, muzaaftan, meddeden, memeddün, e, azzadan mesela ayın vedat ile maazzun şeklinde gelir. Mehmüz fiilden ehazeden, mehazün, e, raeseden, meresün gibi mef'alün kalıbında gelir yine aynı şekilde. Evet. E, muzari aynen fiiline bakılır fakat e, muzari aynen fiili yani fethe veya zamme olursa mef'alün kalıbında gelir fakat e, aynen fiili fethe ya da zamme olduğu halde mef'alün vezninde gelmeyip mef'ilün vezninde gelen bazı şaz yani kaide dışı kelimeler vardır. on iki tane. Nedir bunlar? Mebni, mağrip, mescit, mensik, meşrik, meczir, meskin, menbit, mefrik, meskit, mecmi kelimeleridir. Bunlar kural dışı olarak mef'alün gelmesi gerekirken mef'ilün kalıbında gelmişlerdir. Eğer muzari aynen fiili meksur olursa o zaman mastar mimi mef'alün, ismi zaman ismi mekan e, mef'ilün kalıbında gelir. Evet, bir kesril ayn. Aynın kesriyle yani mef'ilün kalıbında gelir. Evet, darabe yadribüden mastar mimi madrabün, ismi zaman ismi mekan madribün olarak gelir. Hasibe yahsibu, mastar mimi mahsebün, ismi zaman ismi mekan mahsibün olarak gelir. Evet. Evet, ecvefte de aynı şekilde ba'a yebi'u mebaun, mastar mimi mebaun, ismi zaman ismi mekan mebi'un olarak gelir. Muzaafta e, ferra yefirru, mastar mimi yani mimli mastarı meferrun, ismi zaman ismi mekanı, mekanı mefirrun olarak gelir. Evet.
Evet, ebega kaf ile ebega hemze ve kaf ile ebega ye'bigu mastar mimi me'begun ismi zaman ismi mekan me'bigun olarak gelir yine mehmüz fiillerde. Evet, e, fakat yine kural dışı olan, yani muzari'nin aynel fiili e, kesralı olduğu halde e, mef'ilün kalıbında gelen mastar mimi ismi zaman ismi mekanı mef'ilün kalıbında gelen iki kelime vardır. Bunlar da nedir? Merci ve mesirdir. Bunlar e, ne, nedir? Hepsi mef'ilün kalıbında gelmiştir. Mef'alün olması gerekirken mef'ilün kalıbında gelmiştir. Evet, yani mastar mimi, mimli mastarı nedir? E, şazdır, kural dışıdır. Evet, buraya kadar bu şekildeydi. Sahih, ecvef, muzaaf ve e, mehmüzün mastarlarının, mimli mastarlarının nasıl yapılacağını gördük. Şimdi nakıs fiil ve e, lefif fiille devam ediyoruz. Evet, sizler de böyle arkadaşlar e, kısa tekrarlar yaparsanız, bir önceki dersle beraber e, yaparsanız bugünkü dersi çok daha e, faydalı olacaktır, kalıcı olacaktır. E, Konuları birbiriyle e, bağlantı, konular arasında bağlantı kurmuş olacaksınız. Evet, şimdi nereye geldik? Nakısa geldik. Bakalım ve emma fi nakısı, nakısta. Nakısa gelince, nakıs fiilde ise, evet, nokta noktaya gelince ya da ise şeklinde amaya mana verebiliyoruz. Nakıs fiilde ise diyebiliriz. Fel mastarı mastar ve zamanı ismi zaman ve mekanı ismi mekan. Öyle e, mastar ismi zaman ve ismi mekan ki. Şimdi minhü zarf-ı müstakar sıfat olmuş oldu. Harfi cer ile mecrur bu şekilde geldiği zaman e, onu sıfat yaparız. Harfi cer ile mecrur olduğu için de buna zarf-ı müstakar deriz. E, dolayısıyla öyle diyebilirsiniz ya da neden o mastar ismi zaman ismi mekan diyebilirsiniz. E, tabii ki biz e, başlangıç seviyesinde öğrendiğimiz için şu an kırık meal veriyoruz. Yani kelime kelime anlam veriyoruz ki e, i'rab noktasında yeni başlayan arkadaşlarımıza yardımcı olması için e, bu şekilde kırıyoruz. Tabii ki bu e, normal okumada e, bu kadar kırmaya gerek var mıdır? Yoktur. Fakat biz öğretmek amacıyla şu an e, bu şekilde bir kırık meal vermiş oluyoruz. Evet, minhü e, nakıstan. Evet, nakıs fiilden mastar mimi ismi zaman ismi mekan nedir? Mef'alün, mef'alün ölçüsündedir. Mef'alün kalıbındadır. Öyle mef'alün ki yine zarf-ı müstakar sıfat geldi. Bi fethil mimi mimin fethiyle vel aynı aynın fethiyle. Neden mimin ve aynın fethiyle mef'alün? Yani neden mef'alün vezni, e, vezninde gelir? Nerede? Min cemi'il ebvabi, bütün bablarda. Evet, aynen fiili ister meftuh, ister mezmum, ister meksur olsun. Bütün bablarda e, mim ve aynın fethiyle mef'alün kalıbındadır. Mef'alün ölçüsündedir. Evet, eğer bir fiil nakıs ise arkadaşlar, mimli mastarını elde etmek için muzari'nin aynen fiiline bakılmaz. Bütün bablarda, sülasi mücerret bütün bablarda mimli mastarı, ismi zamanı, ismi mekanı mef'alün vezninde gelir. Gaza yazü'den mazen olarak gelir.
E, Rama yermiden mermen olarak gelir. Se'a yes'a'dan mes'an olarak gelir. Bu şekilde e, muzari'nin aynen fiiline bakılmaksızın e, bütün bablarda ne yapar? Mef'alün vezninde gelir. Nakıs fiilimizin mimli mastarı. Evet, mimli mastarımız bu şekilde nakıs fiilde ne yapar? Mef'alün vezninde gelir. Ee, evet, ve fil mutelli fa. Şimdi e, lefifi makrun da aynı şekilde aslında. Şurayı isterseniz okuyalım. Ve lefifü lefif, öyle lefif ki el makrunu lefifi makrun nedir? Ken nakısı nakıs gibidir. Lefifi makrun da nakıs gibidir. Yani bütün bablarda, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani sülasi mücerretin bütün bablarında, yani aynel fiili muzaride ister meftuhu, ister mezmum, ister meksur olsun. E, ne yapar? E, mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan, mef'alün kalıbında gelir. Lefifi makrun e, bu şekildedir. Lefifi makrun neydi? E, makrun yakın e, olan demekti. Yani aynel fiili ve lamel fiili illet harfi olan iki illet harfi yan yana gelmiş. E, buna ne diyorduk? Lefifi makrun diyorduk. Evet, tava yatvi nasıl gelir? Metvan olarak gelir. Evet, rava yervi merven olarak gelir. Aynen nakıs fiil gibi muamele görür lefifi makrunumuz. Ve aslında baktığımız zaman e, nakıs gibi son harfinde illet harfi var. Yani buradan kodlayabiliriz. E, nakısa benzediği için bu şekilde nakıs fiil gibi muamele görmüş. Mef'alün kalıbında gelmiş mimli mastarı. Evet, ve fil mutelli fa. Şimdi misal fiili anlatıyor. Misal bir fiilin mimli mastarı nasıl gelir? Ve fil mutelli fa, faal fiili illetli olanda, yani misal fiilde ise e, na, e, nasıl gelir? Mef'ilün, mef'ilün kalıbında gelir. Mef'ilün ölçüsünde gelir. E, öyle mef'ilün ki bir kesril aynı, aynin kesriyle mef'ilün veznindedir. Neden mef'ilün? Min cemi'il ebvabi, bütün bablardan. Sülasi mücerredin bütün bablarından aynel fiilinin kesriyle mef'ilün kalıbındadır. Evet, ve ade yaidu nedir? Mev'idün olarak gelir. Eğer bir fiil misal ise, yani birinci harfinde illet harfi varsa mimli mastarı, ismi zamanı, ismi mekanı mef'ilün kalıbında geliyor arkadaşlar. Yesara yeysiru meysirun olarak gelir. Bütün e, misal fiiller için geçerli, hangi baptan olduğu önemli değil. Vecile yevcelü dördüncü baptan mevcilün, vesüme yevsümü sin ile vesüme yevsümü mevsimün olarak gelir. Bu şekilde misal fiillerimiz mef'ilün kalıbında gelir. Lefifi mefrugumuz da misal fiil gibidir. Yani bütün bablardan mef'ilün olarak gelir her üçü. Evet, ve lefifü lefif, öyle lefif ki el mefrugu lefifi mefruk ve gayegi gibi e, iki tane illet harfi var ama birbirinden ayrılmış. E, araya e, aradaki harf sahih harf. Evet, ve ga gibi.
Nedir? Lefif-i mefruk nedir? Kel mu'tellil fa, faal fiili illetli olan gibidir. Yani misal fiil gibidir. Yani mef'ilün kalıbında gelir. Bütün bablarda, altı babda da sülasi mücerredin altı babında da e, mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan, mef'ilün kalıbında gelir. Evet, vega, yegli, mevgin deriz. Veliye, yeli, altıncı babtan mevlin deriz arkadaşlar. Bu şekilde e, lefifi mefruklar da mef'ilün kalıbında gelir. Evet. Bitiyor burada mastarımız. Burayı da bitirelim. Evet. Ve imkanı eğer olursa. Ne olursa el fiilü fiil nedir olursa zaiden zait olursa ne üzerine zait ale sülasi sülasi üzerine. Eğer fiil sülasi üzere zait olursa fel masdaru mastar öyle mastar ki el mimi mimli mastar ve zamanı ismi zaman ve mekanı ismi mekan ve mef'ulü ismi mef'ul. Neden o mastar mimi ismi zaman ismi mekan ismi mef'ul? Min külli babin her babtan. Evet, şimdi sülasiyi anladık. Sülasi üzerine zait bablara geçtik. Nasıl gelecek mastar mimi ismi zaman ismi mekan ve ismi mef'ul de almış. Ee, bütün bablarda fark etmez. Sülasi üzerine zait yani üç harften fazla olan bütün bablarda e, bunlar nasıl gelir? Yekûnü olur. Ne üzerine olur? Ala vezni muzari'il meçhuli, meçhul muzari'nin vezni üzere olur. Evet. Neden o e, meçhul muzari? Min zalikel babi, bu babtan. Evet, eğer fiil sülasi üzere de zait olursa mastar mimi ismi zaman ismi mekan ismi mef'ul bu babtan e, yani her bir babtan olan mastar mimi ismi zaman ismi mekan ismi mef'ul bu babtan olan meçhul muzarinin vezni üzere olur. Ama şöyle bir fark var. İlla enneke, ancak şu kadar müstesna ki sen tübeddilu değiştirirsin. Neyi değiştirirsin? Harfen muzaraati, muzarat harfini. Ne ile değiştirirsin? Bil mimi mim ile, öyle mim ki el mezmumeti mezmum mim ile. Ancak şu kadar var ki sen muzarat harfini mezmum ötüreli mim ile değiştirirsin. Vel fail ismi fail neden? Minhü, o sülasi üzerine zait olan babtan ismi fail nedir? Bir kesril aynı, aynel fiilinin kesrası iledir. Sülasi üzerinde zait olan babtan ismi fail aynel fiilinin kesrası iledir. İsmi mef'ul yani meçhul muzarinin vezni üzeredir. İsmi fail nasıldır? O da aynel fiilinin kesrası iledir. Evet, sülasi dışındaki e, ziyadeli bablarda arkadaşlar ne yapıyoruz? Muzarinin meçhulünden oluşturuyoruz. Mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan ve ismi mef'ulümüzü. Mesela ekreme yükrimü. Meçhulü nedir? Yükramüdür. Yükramü. Ne yaparız? Baştaki y'yi mime çeviririz. Ne yaparız? Muzarat harfi y'dir. Bu muzarat harfi olan y'yi mezmum bir mim ile değiştiririz. Yani yükramü'yü ne yaparız? Mükramü yaparız. E, ismin sonunda mutlaka tenvin olması gerekir. Bir tenvin getiririz. Ne olur? Mükramün olur arkadaşlar. Bu şekilde Mükremin nedir o zaman? Mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan ve ismi mef'ul kalıbıdır. İsmi failinde de aynen fiilini kesralarız. Yani ne deriz? Mükrimün deriz. Mükrimün. Bütün bablar için geçerlidir. Ferraha yüferrihu. Tefil babından mesela meçhulü yüferrahu. Muzarinin meçhulü yüferrahu. Ee, nasıl oluştururuz? Meçhul muzariden nasıl oluşturacağız e, veznimizi? E, muzara harfini mezmun bir mime çevireceğiz arkadaşlar. Tebdil edeceğiz. E, yüferrahu ne olur o zaman? Müferrahu olur. Tenvin getireceğiz. Tenvin ismin hasasından olduğu için e, mutlaka bir tenvin ya da eliflam olması gerekir. Dolayısıyla tenvin getiriyoruz. Müferrahun oluyor. E, bu şekilde müferrahun mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan ve ismi mef'ul kalıbıdır. Her üçü içinde, her dördü içinde hatta aynı kalıbı kullanırız. Siyak sebaktan onun hangi manada kullanıldığını anlarız. İsmi failde de aynı fiilini kesralarız. Ne, ne deriz? Müferrihun deriz. İsmi mef'ul müferrahun, ismi fail müferrihun. Gatele yugatilü, meçhulü yugatelü. E, mastar mimi ismi zaman, ismi mekan, ismi mef'ul yapmak istediğim zaman y'yi mime çeviriyorum. Ne olur? E, mugatelün. Mugatelün ismi failde de aynı fiilini kesralarız. Mugatilün olur. Mugatil. Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar mastarı bitirmiş olduk. Mastar ya mimli olur ya mimsiz olur. E, mimsiz olursa nasıldır? Mimli olursa nasıldır? E, mastarı nasıl oluştururuz? Kalıbı nasıl oluşur? Bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. E, eğer mastar mimsizse semaidir. Sülasi mücerredlerde e, nedir? Semaidir. Evet, e, sülasinin dışındakiler kıyasidir. Mimli ise eğer mensarun gibi muzarinin aynel fiiline bakılır. Nasıl oluşturacağımız konusunda. Meftuh ya da mezmum olursa mef'alün kalıbında gelir. E, her üçü de mastar mimi ismi zaman ismi mekan mef'alün kalıbında gelir. E, meksur ise eğer mastar mimi mef'alün ismi zaman ismi mekan mef'ilün kalıbında gelir. Bir kesril ayn. Evet, nakıs fiillerde e, bütün bablarda sülasi mücerredin altı babında da mef'alün kalıbında gelir. Muzari'nin aynel fiiline bakılmaksızın mef'alün kalıbında gelir. Lefif makrunlar da aynı nakıs gibidir. Yani mef'alün kalıbında gelir. Misal fiiller mef'ilün kalıbında gelir. Lefifi mefruklarda misal gibidir. Yani mef'ilün kalıbında gelir. Kısaca şöyle diyebiliriz. Nakıs ve lefifi makrunlar mef'alün, misal ve lefifi mefruklar mef'ilün kalıbında gelir arkadaşlar. Ee, peki sülasi değilse bir kelime, sülasi değilse, üç harfli değilse, üç harften ziyade ise o zaman ne olur? O zaman meçhul muzariden yaparız biz. Mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan ve ismi mef'ulümüzü hatta meçhul muzariden yaparız. Y'yi ya da muzarat harfi her ne ise onu ne yaparız? Mezmun mime çeviririz.
Ekreme yükrimü, meçhulü yükramı ne deriz? Mükramün deriz. Muzarat harfini y'ye, e, mime çeviririz. İsmi failde aynı harfini kesralarız. İsmi mef'ulde e, mükramün, ismi mef'ulde mükrimin. Evet. Müstahracun, müstahricün. Aradaki fark sadece aynı fiilinin kesrasıdır. Yani sondan bir önceki harf isim mefullerde e, üstünlü, ismi faillerde esreli olur arkadaşlar. Ziyade bablarda. E, bu basit ayrımı artık e, öğrenmemiz, mutlaka öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi dersimiz burada bitmiş oldu. E, yine ben Zehra Seven'in Maksut kitabından, e, Kur'an-ı Kerim'den çok güzel örnekler e, yine almış her konuda. E, her konunun altında e, konuyla alakalı ayet-i kerimeleri örnek vermiş. Sizler de istifade edebilirsiniz. Biz buradan e, söylemiş olalım. Şimdi Bakara suresinin yüz kırk ikinci ayet-i kerimesi. Mimli mastarlarla alakalı. Evet, sahih, e, ecvef, mehmuz ve muzaf fiillerdeki mimli mastarın örnekleri bunlar. Kul lillahil meşrigu vel mağribu. El meşrigu ve el mağribu kelimeleri nedir? Mimli mastardır arkadaşlar. Onları sizler inceleyebilirsiniz daha sonra Kur'an-ı Kerim'den. Evet, de ki doğuda, batıda Allah'a aittir. Kul de ki lillahil meşrigu vel mağribu. Doğuda, batıda Allah'a aittir. Yine İsra suresi yedinci ayet-i kerime vel yedhulul mescide kema dehalûhu evvele merratin. Evet, ilk defa oraya girdikleri gibi tekrar o mescide girsinler. Vel yedhulü girsinler. Nereye? El mescide, mescide. Evet, mescid kelimesi nedir? İsmi mekandır. Secde edilen yer anlamında. Yine Ra'd suresi otuzuncu ayet-i kerime ve ileyhi metab. Evet, dönüşüm de ancak onadır. Ve ileyhi metabi. Dönüşüm de ancak onadır. Metab kelimesi mimli mastardır. Evet. Yine Meryem suresi otuz yedi. Feveylül lillezine keferu min meşhedi yevmin azim. Meşhed kelimesi nedir? Ee, mimli mastardır. Mimli mastardır meşhed. O pek büyük günde şahit olacaklarından dolayı o kafir olan kimseler için çok büyük bir helak vardır. Min meşhedi yevmin azim. Evet, şahit olacaklarından dolayı şeklinde mimli mastarımız kullanılmış. Evet, yine Kıyamet suresi onuncu ayet-i kerime yegûlül insânu yevmeizin eynel mefer. Mefer kelimesi yine e, ismi mekan. Evet, burada kaçış yeri anlamında. Yegûlül insânu, işte yevmeizin, işte o gün insan diyecektir. Ne diyecek? Eynel mefer, kaçış yeri nerededir diyecektir. Bu şekilde mefer kelimesi ferra yefirrudan e, az önce ifade ettiğimiz gibi ismi mekan olarak kullanılmış. Yani mekan ismi, işin yapıldığı yer anlamında kullanılmış. Tabii bunların e, emsilede anlattığımız için işte mimli mastar, ismi zaman, ismi mekan, bunların e, açılımlarını görmüştük emsilede. Tekrar girmiyoruz tabii ki detaylara.
Evet, yine ziyade bablardan e, mastar, ismi fail, ismi mef'ul, le örnekler. Enbiya suresinin yüz birinci ayet kelimesi ulaike anha mub'adun. Mub'adun kelimesi arkadaşlar e, eb'ade yub'idüden ismi mef'uldür. Müb'adü, çoğulu müb'adüne. Uzak tutulmuşlardır. İşte onlar. Ulaike, işte onlar, anha, ondan, müb'adün, uzak tutulmuşlardır. Yine Kamer suresi yirmi sekiz. Küllü şirbin muhtazar. Her bir içim hazır bulunulmuştur. Küllü şirbin, her bir içim, muhtazar dat ile hazır bulunulmuştur. Evet, yine ismi mef mef'ul ihtezara yahteziru, e, ismi mef'ul muhtazarun. Yine Saffet suresi, Saffat suresi yüz elli sekiz. Velegat alimetil cinnetü innehum lemuhtarun. Evet, hazır edilmiş kimseler şeklinde e, nedir? İsmi mef'uldür. Ahtara yuhdiru ismi mef'ulü muhtarun, çoğulu muhtarune. Evet, velegat alimetil cinnetü. Evet, halbuki andolsun cinler gerçekten kendilerinin elbette hazır edilmiş kimseler olduğunu muhakkak bilmiştir. Yine Vaka suresi on yedinci ayet-i kerime yedufu aleyhim vildanun muhalledun. Muhalledun, hallede yuhallidu. Şeddeyi görünce tefil babından olduğunu anladık. E, ismi mef'ulü muhalledun, dün, çoğulu muhalledüne. Ebedi kılınmış bir takım çocuklar onların etrafında dönüp dolaşacaktır. Yine son olarak Sad suresi ellinci ayet-i kerime cennati adnin müfettehaten. Kapıları kendileri için tamamen açılmış bulunan, evet, lehumul ebvab, kapıları e, diye devam ediyor. Kapıları kendileri için tamamen açılmış bulunan o adn cennetleri diye devam ediyor. Öncesi ve sonrası var tabii ki. Müfettehaten kelimesi fetteha yüfettihu, e, ismi mef'ulü müfettehun, e, müfret müennesi müfettehatün. Hal olduğu için burada müfettehaten olmuş arkadaşlar ama e, biz bunun e, ismi mef'ul olduğunu ziyade babtan zayden alesülasi, yani üç harf üzerine ziyade olan ek harf almış olan bir babtan ismi mef'ul olduğunu artık biliyoruz. E, sondan bir önceki harf esreli ise ismi fail, üstünlü ise ismi mef'ul olduğunu anladık. Müfettehaten, müfettihaten olsaydı e, ismi fail olurdu. Müfettehaten fethalı olduğuna göre ismi mef'ul olduğunu anlamış olduk. Mübadün. Mübadün nedir? İsmi mef'uldür. Mübidün olsaydı ismi fail olurdu. Mübadün uzaklaştırılmış, uzak tutulmuş. Mübidün uzaklaştıran anlamında bu şekilde mana verirdik. İsmi fail anlamı.
Evet. Burası bu şekilde mastarı bitirmiş olduk. Fiil maziyi şimdi e, müştakkata geçeceğiz. Yani mastardan çıkarılan e, fi, e, fiillere, lafızlara geçeceğiz. E, fiil maziden devam edeceğiz. İnşallah faydalı olmuştur. Varsa sorularınız yorumlara bekleriz veya ilaveleriniz, e, eklemeleriniz varsa arkadaşlar olumlu ya da olumsuz e, yorumlara bekleriz diyelim. Evet, inşallah görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.